Arka Eş o Emir merhaba, bu kişiler bana hiçbir şey yapmıyor. Arkada abonem düşüyor. altmıştan elli sekize düştü. Bakın bak ben video atmama atmayacağım bak. Artık Gatçı nefe Heh. Arkadaşlar duvar kağıdı yapacağım artık. Kağıdımı değiştiriyorum. Aynısını yapmak zorundayım arayı. Arkadaşlar bak bak bu benim. Şu anki o, o buradaki gösterdiği benim şu an. Ama artık bak şunu kullanacağım. Şu Google'a yazdım arkadaşlar. Google'da bunu buldum. Kanalıma direkt abicim ya yok ya. Ya. Oho diyor. Nerede? Arkadaşlar ya. Bunu aramak zor olacak. Arkadaşlar ben duvar kağıdımı değiştirmeyi, kağıdımı aynı yapmayacağım. Ama arkadaşlar şu an Gatcanife var. Ben de Gatcanife yükledim. Gatcanife istediğiniz karakterleri bana bir yerden fotoğraf bir yere atın, ben onu bakacağım. Şimdi yine yakışıklı bir erkek koyacağım. Şimdi değil yani. Var liman duracak. Sonra bir yükleyelim. Dur bir dakika, iptal diyene erkek yedelim arkadaşlar. Erkek çıktı. Abi şu güzel bak. Burada erkek var. Of, onu yapacağım. O yakışıklı. Hadi bay bay.